Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hades'in Varisi serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yine çok çılgın yükseltmeler yapacağız. Bir tane her şeyin kitabımız var, onu kullanacağız. Bir tane de kahramanlar kitabımız var. Onunla da dördüncü kahramanımızı yani koruyucumuzu elli beşinci seviye yapıp maxlayacağız. Artık kahramanlarla da işimiz tamamen bitecek. Her şeyin kitabında efsanelik saldırımızdan sonra kullanacağız. Öncesinde bize biraz altın lazım olacak her şeyin kitabını kullanabilmemiz için. Saldırıya gitmeden önce koruyucumuzu bir maxlayalım. Sonrasında ilk defa efsanelik saldırımızı dört hero max şekilde gerçekleştirelim. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy indirime yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. İçerik üretici kodumuzu hala yazmadıysanız oyun içerisinden Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden canı gönülden teşekkür ediyorum. İlk olarak dede yükseltmesiyle başlayalım. İyi seyirler. Şöyle koruyucumuzu tam ortaya çektim. Son seviyesi için on beş milyon iki yüz bin iksir istiyor. Hemen önce şöyle altı gün dokuz saatlik iş gönderdik. Son seviyesine basıyorum. Dördüncü kahramanımız da max seviye oluyor. Şuradan hemen bakalım. Dördü de cayır cayır yanıyor artık. seksen seksen elli beş otuz oldu. Artık geri kalan nasip olursa petleri de böyle ateşini yakmak. Son bir seviyesi kaldı Lesi'nin. Baykuş yediye, yediye gidiyor şu anda. Baykuş yükseldikten sonra Lesi'yi kahramanlar kitabıyla on yapacağız. Sonrasında Unicorn'u sekizinci seviyesine yolcu edeceğiz. Unicorn'u da dokuz ve onuncu seviyesine kahramanlar kitabıyla basmayı düşünüyoruz. Bakalım hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Koruyucumuzu da maxladık. Şimdi her şeyin kitabıyla üçüncü cehennem kulemizi maxlayacağız. Onun için de bize on beş milyon iki yüz bin altın lazım. on dört milyon dört yüz bin var. Her şeyin kitabıyla cehennem kulemizi maxladıktan sonra geri geldiğimizde buradan üç yüz madalya ile üç yüz baskın madalyasıyla iki buçuk milyon altın da alacağız. Sonrasında hava savunması yükseltmesine göndereceğiz. İnşaatçıyı çok fazla boşta bırakmak istemiyorum. Onun için ne yapıyoruz? Efsanelik saldırısını patlatmaya geçiyoruz.
Şöyle.
Hadi gidelim. Saldır diyorum artık. Bakalım nasıl düzen açacak. Oo güzel. Belediye binası biraz merkezde ama püskürtücünün bir tanesi sağa bir tanesi sola bakıyor. Tam şu oraya indirsek klan kalesinin oraya olur gibi. Şuradan Zeppelin korucunun özelliği Görünmezlik. Bir tane daha. Bir tane daha. Son görünmezlik. Binayı alırlar ya. Bir tane daha vurun lan binaya. Lan. Vay arkadaş. Gıdım canı kaldı. Binayı tekrardan tanklayacaklar. Neyse çok sıkıntı değil. Hızlı bir şekilde oradan şeye gidelim. Binanın olduğu tarafa gidelim. Şu top havaalanına indir. Bombacı. Cehennem ejderi. Ejderha bincileri. Şöyle püskürteceğim bir buz büyüsü. Seri seri seri. İnşaatçıya bak, binanın canını fulledi. Kralın özelliği. Şampiyonu saldım. Kelle avcısı. Bina inse çok rahat düşleyecektik burayı. Bina iner diye buz büyüsünü atmadım binaya. Atabilirdim aslında. Kalkanla fırlatıyorum. Üçlük gelmeyecek ama yine de iyi ganimet aldık. yüz yirmi bin altın bıraktık. Hafife aldık köyü ya. Orada binaya her türlü iner diye buz büyüsü atmadım. İner de aslında nasıl inmedi ben de anlamadım. Neyse. Sıkıntı yok. Unicorn tanklamaya çalışıyor ejder ama dayandıramadı. yüzde yetmiş üç. Çok acele ettik. Hemen geri dönelim. on dört sekiz yüz. Bir saldırı daha atalım. Çık çık. on beş bin iki yüz lazım. altı bin eksik. Şuradan toplarız. Şöyle. Geliyorum. on beş bin iki yüz bin. Son cehennem kulemizin yükseltmesini de gönderdim. Bir tane her şeyin kitabı. Bunu da bitirdim. Şöyle geliyorum. Baskı madalyasıyla iki buçuk milyon altın aldım. Orduyu tazeledik. Kaleye asker takviyemizi alalım. Yeni saldırıya devam edelim. Sonrasında dört milyon sekiz yüz bin altın lazım hava savunması yükseltmesi için. Cehennem kuleleri bitti. X yaylarından devam ediyorum. Sırada X yaylarından sonra da hava savunmaları var. Hava savunmalarından sonra büyücü kulelerinin yükseltmesine geçiş yapacağız. Hemen takviyemizi alalım. İkinci saldırımızı yapıştıralım.
İkinci saldırı için de hazırım. Hemen yapıştır diyorum. İkinci saldırıya da geçiyoruz. Bu sefer sağlam bir köy açtı. Püskürtücüler tam bu tarafa bakıyor. Ee, yine daha öncesinde atmış olduğum süper okçu saldırısındaki gibi sol tarafından gireceğim. Kartal topunun uzak noktasını uçuracağım. Sağ taraftaki püskürtücüye bir tane buz atmam gerekebilir. Tam şu klan kalesini oraya ulaştırabilirsem mükemmel olur. Sıralıyorum. Zeppelin uçurdum. Bekliyorum. Son anda bastım ha. Püskürtücü bir tur ittirildik. Yine kalemin orada bir azizliğine uğradık. İki görmezliği aynı anda tıkladım kalemle. Tıklamadı diye. Saçma sapan oldu iki saldırıda valla sinirlerim bozuldu. Görünmezliğe iki defa tıkladım kalem tıklamadı diye. Tek tek almam da. Galiba. Kralın önünü keseyim. Kralın özelliği. Şampiyonu kalkan. İskelet yığını. İndir şuna. Şaka gibi ya. Vallahi billahi şaka gibi ya. Orada ben o püskürtücüyü nasıl kaçırdım? Çık çık. Tek tek aldım. Kalem tıklamadı diye iki defa tıkladım yanlışlıkla. İşte bu saldırılar, bu tarz saldırıları hem konuşup hem yapması sıkıntı oluyor ama yapacak bir şey yok. Üçüncü saldırıda biraz daha dikkatli saldıracağım. Kalemin yine azizliğine uğradık burada. Olsun. üç milyon oldu. bir sekiz yüz lazım. Devam. Evet arkadaşlar, son saldırı için gidiyorum. Çünkü geri dönüşümde bonus da gelecek. Zaten saldırıdan aldığımız altınla da e, istediğin ganimeti toplamış oluruz gibime geliyor. Tam hesaplamadım ama olur herhalde. Klon ve görünmezlik büyüsü max olsa çok rahat bir şekilde iki saldırıda da binayı indirmeye gücümüz yetecekti. Ama bir tane görünmezliği zaten fazla attık. Şimdi Burada Zeppelin'i önden gönderebilirim. Ya da orduyla birlikte gönderebilirim. Orduyla gönderirsem bina tam ortada sıkıntı yaşarım. Şöyle yapacağım. İlk saldırıdaki gibi Zeppelin, korucu özelliği, ikinci görünmezlik, üç, dört, beş. Bu sefer istediğim temizliği yaptırdım. Şuradan gidelim. Şu okçuları indirelim. Direkt kartaldan doğru gireceğim. Sonrasında sağ taraftan da ejder ejderha bincilerini salarız artık. Kral dışarıya gitti. Kraliçe içeri doğru girecek. Oradan bir tane de cehennem ejderi attım bak dışarı gitmesinler diye ama her türlü dışarı kaydı. Sıkıntı yok. Devam. Şampiyonla gönderdim. Şöyle hemen bir buz büyüsü. Hem kaya saçarı hem de kelle avcısından da gönderdim. Hem kaya saçar hem cehennem kulesini dondurdum. Orada rakip kraliçeyi de indiriyorum. Kral oradan duvar açıp geliyor. Rahat bir şekilde üçleriz burayı. Tek cehennem kulesine çok takılmazsak. Şimdi kralın özelliğini kullanıcı hemen oradan tekliği seri bir şekilde indirtiyorum. Ejderha binicisi şampiyonla geliyor. Rakip şampiyon ve kral kaldı. Sadece kralın yardımıyla orada hem rakip şampiyonu indirdik hem de rakip kralı indirdik. Çok rahat bir şekilde üçlük geldi. İşte süper okçulara temizlik yaptırırsanız saldırıda dört dörtlük oluyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. üç milyon sekiz yüz, üç milyon dokuz yüz. Bonus ne kadar geldi? üç yüz kırk bin. Şimdi güzel, tam. Hazineden de bir milyon yüz bin topladım. beş milyon altınım oldu. Şöyle geliyorum. sekizinci seviyesinden dokuzuncu seviyesine de hava savunmasını yolcu ettim. Bir tane hava savunmamız dokuz oldu ama sıra sıra götürüyorum hepsini. sekizden dokuza, dokuzdan ona.
Şöyle göstereyim. İki tane inşaatçım hava savunmasında, dört inşaatçım X yayında. Bu X yayı yedi olacak. Bunu bir tur daha göndereceğim. Şöyle söyleyeyim, şöyle özetleyeyim daha doğrusu. Savunmaların hepsini köy binası on üç savunmasına götürüp orada bırakacağım arkadaşlar. İnşaat kitabı geldikçe, her şeyin kitabı geldikçe son seviyelerine bunlarla yükselteceğim. Ta ki köy bütün savunmaları köy binası on üç savunmasına yükselip, e, artık basacak bir şey kalmayınca hem inşaatçıyla yükseltme yapacağım hem de kitap geldikçe maxlayacağız. Seri bir şekilde köy binası on dört max'a ulaşmaya çalışıyorum. İnşallah köy binası on beş gelmeden bu hesabı maxlarız. Bu videoluk bu kadar. İki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üretici kodunu da hala yazmadıysanız oyun içerisinden Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.